Herkese selamlar. Yepyeni bir G T A Online videosu ile karşınızdayım. dört yüz yirmi binlik bir satışımız bulunmakta. Sizlerle beraber bunu yapacağız. Hepiniz hoş geldiniz. Umarım hoşunuza giden bir video olur. Hemen göreve gitmeden kanala halen abone değilseniz abone olmayı ve videomuza like atmayı unutmayın. Bunlar çok önemli. Ayrıca eğer bildirimleri açık yapmadıysanız onları da açarsanız sevinirim. Herkese şimdiden iyi seyirler. Helikopterler ile yapacağız. üç tane helikopterimiz bulunmakta ve bu üçüyle gideceğiz. üç kişi. Satışı gerçekleştireceğiz. Açık kapı. Hemen yan tarafta helikopterlerimiz bizi bekliyor. Bu zarf mı yoksa başka türlü bir helikopter mi? Bunu ben de bilmiyorum. Hangarın hemen içerisinde Devin Weston yazıyor. Hatırlarsınız Devin Weston'u G T A beş hikayesinden tanıyanlar vardır. Eğer o seriyi izliyorsanız bilirsiniz o adamı. Hemen en yakındakini alıyorum ve ben kendime en yakın olan yere gideceğim. Şöyle hemen bakayım nerede ne var. En yakın bölgemiz burası. Hemen işaret çaktım ve gidiyorum ben. Büyük ihtimalle siz bunu izlerken ben G T A San Andreas'tan bir bölüm kaydediyor olurum. Onda da şöyle yaparız. üç tane görev yapmayı planlıyorum ben. Umarım yetişebilirim. Eğer yetişemezsem de yine G T A Online'dan devam ederiz. Bilginiz olsun. Yarın muhtemelen bir G T A San Andreas bölümü sizlerle olacaktır. Eğer yetişemezse de o bölümde bir sıkıntı olursa yine G T A Online'dan devam edeceğiz ki G T A Online'da aranızda sevenler var belli ki. Görev yapıyoruz, muhabbet ediyoruz. Görev bahane, sohbet şahane bence. Aklıma gelebilen her konuyu konuşmaya çalışacağım açıkçası bu oynanışlarda. Mesela bugün şey konuşalım. Bu havaların durumu hakkında konuşalım. Mesela barajlarla alakalı konuşabiliriz. Uzun süredir hem İstanbul'a, ki İstanbul da önemli, Ankara'ya yağmur dahi yağmadı. Yağmurun yağdığı gün sayısı azdır. Kış, kıştayız. Bu mevsimde kar yağması lazım, yağmur yağması lazım bol bol. Ama yağmıyor. İyice havaları bu iklim şeyini mahvettik. Hava demeyelim de iklim krizine sebep açıyoruz yavaş yavaş. Ki yavaş da denmez asla. Hızlı bir şekilde mevsimsel bir sıkıntıya düştük. Barajlarda sıkıntılar başlayacak yakın zamanda. Kimse bunun hakkında bir şey yazmıyor. Ben de gezinirken fark ettim. Ne konuşabilirim bugün, ne konuşabilirim diye bakarken gördüm. Sularda azalma var, barajlarda sıkıntılar başlamakta. Yakın zamanda susuz kalabiliriz ama bunun için hiç kimse elini taşın altına sokmayı istemiyor ya da bir sesimi çıkartayım, bunun hakkında bir konuşayım diyen kişiye Görünmüyor. Kişiler ortalıkta gezmiyor. Nasıl denir? Susuyorlar. Sessiz kalıyorlar bu durum hakkında. Ben de bunun hakkında bir konuşayım dedim. Bu barajlara yağmur yağması gerekiyor. Yağmur yağınca da biliyorsunuz bu olaylardan az çok bir şeyi bilgisi olanlar biliyordur. Yağmur yağdıkça o barajlarda olacak. Öyle bir olayı var. Yanılmıyorsam böyle bir olayı vardı. Yağmurlar bu yönden önemli. Ama iklim krizine sebep açtığımız için biz insanlar yağmur yağmıyor. Doğru dürüst yağmur yağmıyor ve kışı da sadece soğuk bir kış yaşıyoruz. Yani ne ortada kar var ne de yağmur. Hiçbiri yok. Nadir yani. İyice nadir oldu. Seyreldi. Eskiden Ankara'da bayağı bir kar yağardı. Yeni yılın ilk günlerinde Ankara'da ben kar görmeye alışırdım. Ne zaman kar yağacak diye beklerdim. Yağmur yağmasını isterdim. Islanırdık. Bundan şikayet ederdik ama şimdi susuz kalacağız. Yani susuz kalma gibi bir acı bir gerçek var karşımızda. Ama bunun için kimse bir şey yapmıyor. Yani ne yapılabilir onu da bilmiyoruz ama ya bir çözüm bulunmalı buna. Ya susuz kalacağız oğlum. Yani biz kalmayacağız ama gelecekte belki çocuklarımız, torunlarımız falan susuz kalacak. Bununla yüzleşmeliyiz. Bunun için bir önlem alınması şart. Ama bunu kimse yapmıyor. Ben de bunu konuşayım istedim. Belki bir farkındalık oluşabilir. Yani YouTuber olarak da bir şey yapılabilir bence. Böyle konuşarak belki bir çözüm buldurabiliriz. Yani bizim de böyle bir gücümüz var aslında YouTube'da ve diğer şeylerde, mecralarda. Oralarda ben yokum. Ama oradaki kişiler de bir şey yapabilir aslında. Twitch falan. Orada gezen insanlar, orada varlığını sürdüren, kazancını alan insanlar bir şey yapabilir, konuşabilir. Böyle bir sorun var arkadaşlar, böyle bir durumla karşı karşıyayız diyebilir. Ama çok nadir görüyorum bu mecralarda konuşanların sayısının azlığını görüyorum. İşimiz gücümüz evet oyunla alakalı ya da başka şeylerle alakalı olabilir ama bu gerçeklerle de bir karşılaşmamız, bir tartmamız lazım. Bunu bir sorgulamamız lazım. Neden böyle oluyor? Ne yapılabilir? Bize düşen ne? Bize düşen sorumluluk veya görevler ne? Biz ne yapabiliriz de bunu, bu sorunların üstesinden gelebiliriz? Susuz kalmamak için ne yapabiliriz gibi bir sorgulamak lazım ama bunu yapan kişi sayısı gerçekten az. Üzülerek söylüyorum, çok az. İsterseniz Twitter'da gezebilirsiniz. Ben de orada fark ettim zaten. Oralarda veya haberlerde buna dair şeyler var. Girip bakabilirsiniz, izleyebilirsiniz haberleri falan. Sosyal medyada çok geziyorsanız zaten oralardan da denk düşebilirsiniz. Buralarda çok fazla haber var. YouTube'da da buna dair şeyler verilmesi lazım. Susuzluğa dair ne yapılabilir tarzı içeriklerin oluşturulması lazım. Böyle haberlerin daha çok görünmesi lazım ki halk olarak bilinçlenelim. Ne yapabiliriz? Bize düşen ne? Bunu öğrenmemiz gerekir ya. Gerçekten söylüyorum. Tek sıkıntı da bu değil ya. Ağaçlarla alakalı ormanlık alanlarımız da biliyorsunuz sıkıntılar başladı. Ormanlarda ağaç sayısı da azaldı. Bu sebepten de ötürü sanıyorum ki yağmur çok az yağıyor. Bu iklimsel durumlar bundan dolayı oluşuyor. Ya da bu ayak izi olayları var ya, bizim taşıdığımız karbon mu? Öyle bir şey diyoruz ya. Bununla da alakalı olabilir bu sorunlar. Benim coğrafyam pek iyi değildir ama az çok araştırıyorum ve bir şeyler yapılabilir aslında ya. Ne bileyim, çevreyi kirletmemeye başlayabiliriz yani. Çevreye çöp atmayabiliriz. Buna başlayabiliriz ama kimse yapmıyor ya. Buna ben de dahil, kimse yapmıyor. Kendimden de örnek veriyorum. Ben de yapmıyorum. Kimse yapmıyor. Kimse dikkat etmiyor. Yani gördüğünüz çöpleri kim alıyor? Kimse almıyor. Ben dahi kimse almıyoruz. Buna başlayabilirdik aslında ama başlamıyoruz. Yani bize düşen bir şeyler var belli ki ama yapmıyoruz. Ya da şöyle bir şey var, yapmak istemiyoruz. Sonuncusu da sanırım ben de gidiyorum. Konuşurken biraz oyalandım. Ama bu çevresel konulara da bir dikkat çekmemiz lazım. Yani tamam, benim sayım küçük olabilir ama buna bir dikkat çekmek lazım. Belki benden görenler buna dair bir konu açabilir. Böyle bir başlıkla bir şey anlatabilir. Daha çok bilgileri olan insanlar bu konu hakkında konuşabilir. Bence daha da iyi olabilirdi ama çünkü sosyal medyanın gücü çok farklı. Bambaşka bir gücü, güce sahip sosyal medyada insanlar. Ama bunu iyi kullanmak lazım. Kötü yönde kullanmamak gerekiyor. elli bin bir kazancım oldu. dört yüz yirmi binlik, dört yüz yirmi K'lık bir satışımız bulunmaktaydı. Ben bu videoda biraz sohbet edeyim istedim. Bu çevresel konular hakkında konuşayım istedim. Bunlar hakkında bir şey yapmazsak sonumuz çok da iyi gözükmüyor diyebiliriz sanki. Kendinize çok iyi bakın. Araştıralım bol bol. Ne yapabiliriz bu konu hakkında? Susuz kalmamak için barajlardaki su azalıyor çünkü. Bunun hakkında bir araştırma yapılması şart. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.